Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar içeriye alayım mı almayayım mı oynayacağız. Yani bu oyunda arkadaşlar korku oyunu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bir işe gireceğiz ve o işte hayatta kalmaya çalışacağız. Ve şurada işlerimiz var. Hadi bakalım. Ben gece işçi temizlikçisi yapacağım. Evet, şu an geldik. Bismillah. Tamam, o zaman ziyaretçileri alalım böyle. Kat, kat, katıla bastım. Tamam. Arkadaşlar şimdi beklememiz lazım. Bir on saniye bekleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma ve like atmayı unutmayın. Uzun video kaç gündür atmıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Hadi bakalım. Evet, başlıyoruz. Ya hak. Abi kapak fotoğrafı çok korkunç la. Hadi bakalım, oyun yükleniyor. Bu yüklenirken siz de kanala abone olun. Kaç kere söyledim lan ben? Başlayacağız inşallah. Erkek gerçekten de yeni bir iş bulmam lazım. Ben kendimi kız sanıyorum. Pizza Plus'ta kovulduğumdan beri mücadele ediyorum. Ben ne izliyorum ya orada? Kasabada iş alınacak çok yer yok. Eee ne yapacağız? Ben ne izliyorum ya?
Hey sen! Kırılmaktan bıktın mı? Borçları kaybetmek olmaktan bıktın mı? O yüzden Porsche Challenge'ı sadece çözümümüz var. Gece vardiyasında çalışmak için temizlikçi işe alıyor. İyi maaş, iyi çalışma koşulları sunuyoruz. Daha yeni isteyebilir misin? Şimdi başvur. Ve bu senin için tam...
Ses sesi niye bozuldu? Oraya başvurmalıyım. Bu iş kulağıma mükemmel gelir aslında. Ee, ölünce ben sana söyleyeceğim. Ticareti gördükten sonra başvurmaya karar verdiniz ve Bob'un temizlikçisinde gece vardiyası pozisyonu için işe alın. Bob ne ya? Sünger Bob mu? Bob'un temizlik mağaz temizli. Eh. Abi grafikler çok iyi he. Eski oyun türlerine benziyor. Bu müzik bana bir yerde tanıdık geliyor lan. Vallahi bir inşallah jumpscare çıkmaz. Evet, başlıyoruz galiba. Ya da başlamıyoruz.
Ben mi sürüyorum lan arabayı? He, ben sürüyorum. İlk işi bitti, sıra geldi. İş tanımında marketi biraz temizlik. Çok zor olmasın. Sen nasıl istiyordun paşam? Malzemeleri minibüse al. Allah kahretsin. Malzemeleri minibüse bize alacakmışız. Hangi minibüs? Nasıl kapıyı açacağız? Kapı nasıl açılıyor? Nerede gideceğiz oğlum? He, buradan mı? Aç lan. Malzemeleri. İç, oğlum. Pislik lan burası. Ya abi video atma burası. Bunları mı diyor acaba? Tek seferlik mi? Ne diyor oğlum bu? Bunu mu diyor acaba? Bu ne? Abi malzemeler derken malzemeleri söylüyor acaba? Nerede ya bu malzemeler? Muz kabuğu diyor. Ne muz kabuğu? Abi malzemeler nerede? Abi ben bu oyunu bitiremeyeceğim galiba. Abi malzemeler nerede? Arkadaşlar vid- Arkadaşlar malzemeler nerede? He, burada. Oğlum desenize ya. Hangi malzemeleri alacağız? Oğlum dokunamıyorum ki. Niye alacağız oğlum, bir şey söyleyin la. Oğlum ben bunları bulana kadar o canavar da beni öldürür. Bunları mı diyor acaba? O bir malzemeleri mi? Hangi malzemeleri diyor ya? Lan minibüsten al diyormuş. Ben minibüse koy diye anladım. Ben gerçekten geri zekalıyım ya. Hadi bismillah. Evet. E, oraya bastık. E on dört sekiz. Tamam hocam. Tamam. Tamam. Tamam anladık. Benzin istasyonunu keşfet. Ben nereden bileyim benzin istasyonu nerede? Benzin istasyonu şurada olması lazım galiba. Bir dakika, dışarıda olabilir mi? Dışarıya bakacağız. Abi altıma sıçıyorum gece bu arada. Gündüz çekersek adamlığımızı işlemez. Ne diyorsun yine? Malzemeler alışveriş var. Diyerek başlayayım. İş bilgileri kontrol et. Envanter. Envantere tıkladım. İş bilgilerini görüntüle. Hmm. doksan dokuz falan diyor reis. Benzin istasyonu nerede olur? Dışarıda. Burası burada galiba. Alışveriş alanı temizle. on, on bir solda. Oğlum ne oluyor lan? Tamam oğlum. Oğlum sakin olun. Süpürge, süpürge. Bak bu paspasla sileceğiz. Of. Geç. Gece vakti ne ya? Başka bulamadın mı ya? Gece vakti çalışıyorsun. Of. Süpürgeyle kullan. Süpürgeyi kullanacağım zaten.
Hadi oğlum. Çok işimiz var. Arkadaşlar sanırım bu sonsuza kadar sürecek. Ben bunun partları falan çekerim. Merak etmeyin. Paspasla temizleyeceğim. Tamam, temizledik. Nerede kaldı? altı tane solda. Oğlum duvarda niye yaptınız ya? Temizlik serumunu kullan. Valla ben temizlik falan yok, o yüzden paspasla sileceğiz. Doğru temizlik ekipmanını kullanmalısın. Of. Al. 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 Kullandık. İyi mi oldu? Oğlum siz de ne sıçmışsınız buraya? Of. Oğlum dur lan dur. Oyuna dön. Arkadaşlar bu arada Roblox istiyorsanız yorumlara yazın. Çekelim. Süpürgeyi kullan. Oğlum her şeyi anladım. Dükkana niye sıçtın? İki tane solda. Nerede? Nerede? Burada. Abi siz. Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor lan? Işıklar gidip geliyor. Abi. Yapmayın. İstedim tamam. Ananı avradını. Şiş alanını temizle. Nerede ki göremiyorum. yetmiş saatten sonra bulmayı başardım. Hadi bakalım. Dakika bir gol bir, yine başlayacağız. Umarım bundan sonra temizlik falan yaptırmazsın. Çünkü ellerim ağrıyor. Başka ne yapacağım? Söyle mi değil, tamam. Ne diyor? Sanırım daha sonra banyo yapmalıyım. Banyo nerede? Ben banyoyu bilmiyorum ki. Kaslarımı görmek istiyorsanız kamerayı açabilirim. Müşteri banyoyu... Müşteri banyo bunu söyledi. Onu bulmalıyım. Ya şimdi anahtarı mı bulacağız ya? Banyo anahtarını bulacağız. Tamam, şu çeşmelere falan bakalım o zaman. Buralarda yok. Buralarda falan yok. Buralara bakalım. Buralarda olabilir. Bu ne oğlum ya? Altıma sıçacağım. Aa, banyo anahtarını buldum lan. Oğlum ilk defa doğru. O neydi lan az önce? Ben zorundayım. Belki yoruldum. Kilidini aç, banyoya gir. Ne yapacağım ben? Altıma sıçıyorum. Kap ya banyo nerede? Banyoyu bulun bana. Abi altıma sıçacağım.
Açıp kilidini. Aç oğlum, açsana kapıyı. Ya banyo burası. Ben, ben... Ne? Son yaklaştı. Billy ve Erika sonsuza kadar. Ne diyoruz oğlum ya? Arkadaşlar sanırım biz... Oğlum kapıyı kapatalım, birisi falan gelir maazallah. Son yaklaştı mı? Ne diyor oğlum bu ya? Arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım bence. Çünkü video biraz uzun oldu, siz izlemezsiniz. Eğer devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlara devamı gelsin yazmayı unutmayın. Buradan devam edeceğiz. Tamam mı? Görüşürüz.